Ama şimdi yapay zeka yalan söylemez. Yapay zekadaki yanlış bilgi, mezenformasyon dediğimiz şey aslında bir halüsinasyondur. Bu bir yorumdur. Çünkü oradaki dil modeli, bu bir dil modeli, yani bir algoritmik dil modeli. Bu algoritmik dil modeli de yorum getiriyor. Olsa olsa böyle olur diye yorum getiriyor. Başlardaki bu yanlış bilgilerin yoğun olmasının temel sebebi daha çok bebekti yani, o yüzden gittikçe daha gelişecek, gittikçe daha profesyonelleşecek. Bu bir gerçek. Eskisine göre çok çok daha iyi olacak. Yani yarın bugünden çok daha iyi olacak. Onun garantisini veririm size. Ama bizim de burada kendi yetkinliğimizi buna uyarlamamız lazım. Yani biz bunu daha fazla nerede kullanacağız? Yani sadece hani çerçöp uyduruk caps yapmak için mi kullanacağız? Yoksa hakikaten bununla bir takım bilimsel araştırmaların temeli olan bir takım atılımlara mı kalkışacağız? Çünkü bunu yapmak mümkün artık. Bir takım bibliografik araştırmaları yaptırtabiliyorsunuz ve bu inanılmaz zaman kazandıran bir şey. Bir arama motorundan çok daha etkili çünkü ya şu da olabilir diye size uyarı da veriyor ama dediğim gibi fikir De veriyor.
Fikir de verebiliyor aslında. Yani o anda aklınıza gelmeyen bir şey de size hatırlatmış oluyor.
Ama tasarımlayacağınız isteme bağlı bu.
Orada Tabii.
Yani istem burada, yani girdi çıktıdan daha önemli.
Evet. Ya doğru soruyu sormak Orada çok önemli oluyor.
Kesinlikle.
Çünkü eğer soru sormayı beceremiyorsanız yapay zekaya, onun verdiği cevap da ona göre o soru çerçevesinde kalabiliyor. Ama